Benim için Lefter ailedir, hayattır.
Benim için de Fenerbahçeli olmamın en büyük nedenlerinden bir tanesi.
Benim için Lefter, çubukluyu onuruyla taşıyan adamdır.
Benim için Lefter tribünlerin kardeşliğidir.
Benim için Lefter efsanedir, efsaneyi yaratandır.
Benim için Lefter sarı laciverti görünce elleri titreyen adamdır.
Benim için Lefter Fenerbahçe'nin en güzel yüzüydü.
Benim için Lefter sarı lacivert çubukludur.
Benim için Lefter içine doğduğum bin yedi yüz yıllık şehrin ruhudur.
Benim için Lefter Fenerbahçe'nin karakteridir.
Benim için Lefter yediden yetmişe her bir taraftarın Fenerbahçe diye bağırmasıdır.
Benim için Lefter sarı lacivert hayattır.
Benim için Lefter Fenerbahçeli olmamın hikayesidir.
Benim için Lefter yıkılmayan son kalenin bekçisidir.
Benim için Lefter halkların kardeşliğidir.
Benim için Lefter sınır tanımamak, enternasyonel olmaktır.
Benim için Lefter gerçek on numaradır.
Benim için Lefter evladıma anlatacağım bir mirastır.
Benim için Lefter
Alex'in formasındaki terdir.
Yani Fenerbahçe'nin Fenerbahçe olmasını sağlayan e, önemli oyunculardan biriydi. Bütün Türkiye'nin sevgilisi, e, oyunculuğun yanında da mütevaziliği ve e, alçak gönüllülüğü de herkesin kalbinde taht kurdu. E, Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Vaktiyle ordinarius ünvanları verilirdi akademisyenlere, en üst düzeydeki bilim adamlarına. Sonra ordinarius ünvanı kalktı. Sadece bir kişi de kaldı. O da Lefter'di. E, Lefter e, çünkü bir efsaneydi. Sadece bir futbolcu değildi. Futbolun bilimini e, yazmış olan bir efsaneydi. O nedenle hem ordinarius ünvanı ölmedi hem de efsane ölmedi.